Virüs yükü özellikle son zamanlarda yayınlanan birçok makalede, yabancı makalede ciddi oranda bahsedilmektedir. En son çıkan 3 makaleyi ben sizler için okudum ve virüs yükünün maske takılarak bertaraf edilebileceğini, virüs yükünün düşük olan kişilerde, özellikle hastalığın ilk 10 gününde hastalığı virüs yükü yüksek olan kişilere göre 2,5 kat, 1,5'dan 2,5 kat arası daha hafif atlatabileceklerini, hastalığı uzun süre devam eden kişilerde, 60 güne kadar, 2 aya kadar devam eden kişilerde ise hastalığı virüs yükü fazla olan kişiye göre virüs yükü hafif olan kişilerin 3 kat daha az hafif atlatabileceklerini yayınlar göstermektedir. Bu virüs yükünü de en önemli etkenlerinden birisi, virüs yükünün azaltmanın en önemli faktörlerinden birisi maske kullanmaktır. Yabancı yayınlarda maske kullanmayan toplumların ve maske kullanan toplumların virüs yüklerinin özellikle çok belirgin olarak birbirinden farklı olduğu gösterilmiştir. Bugünlerde artık hepimizin bildiği bir kelime daha var. Virüs yükü. Virüs yükü özellikle virüsün hastalığın şiddetini ortaya koymada, hastalığın ölümcüllüğünü ortaya koymada artık son zamanlarda kabul edilen çok önemli bir terim. Bir insana virüs yükü ne kadar fazla geçmişse o insanın ve doktorların o hastalıkla mücadele etme gücü de o kadar maalesef azalmaktadır. Virüs yükünün çok olması insanın belki de bu hastalıktan ölümüne bile neden olacaktır. Öyleyse virüs yükünü bir şekilde azaltmamız lazım. Bunu da azaltmanın en önemli yollarından birisi mesafeyi ayarlamak, 2 metrelik bir mesafeyi ayarlamak bir, ikincisi de maske kullanmak. Maske kullanmak aynı zamanda virüs yükünü toplumda bireyler arasında birbirine transfer olan virüs yükünü de ciddi oranda azaltmaktadır. Çıkardıktan sonra da kesinlikle çöpe atmamız lazım. Maskemizi eğer geçici süre yemek yerken veya su içerken çıkarıyorsak her tarafına dokunmadan sadece şu üst kısmını telinden dokunarak kapatmamız lazım. Ve şu şekilde tutmamız ve temiz, kirlenmemiş bir yere koymamız lazım kısa bir süreliğine. Daha sonra oradan 1-2 dakika sonra tekrar çıkarıp gene kullanabiliriz. Maskenin bir kere şu dışına tuttuktan sonra mutlaka ve mutlaka ellerimizi sabunlu suyla tekrar yıkamamız ve temizlememiz lazım. Her takarken hem çıkarırken bu ellerimizi yıkama olayına çok özen ve dikkat göstermemiz lazım. Bunun dışında maskelerimizi kesinlikle temizlensinler diye yıkamamamız lazım. Veya herhangi bir solüsyonla muamele etmememiz lazım. Çünkü maskeler içindeki porları tahrip ederiz ve gözenekleri açılır. Bu sefer o koruyucu özelliği maskenin gider. Buna çok dikkat etmemiz lazım.
Koronavirüsten korunmak için üç şeyin çok önemli olduğunu artık hepimiz biliyoruz ama bunlardan bir tanesi maske kullanımı. Maske kullanımına çok dikkat etmemiz gerekir. Birincisi, bu maskelerimizi kutudan çıkardıktan sonra kesinlikle içine dokunmadan direkt ipinden tutarak kulağımıza takıp ondan sonra yerleştirip ve çok az temaslarda şu teline burnumuzun şeklini alacak şekilde bastırdıktan sonra maskemiz takılacaktır. Maskeyi çıkaracağımız vakitte yine aynı şekilde yine telinden tutarak bir şekilde çıkarıp ve bu maske sadece bizde en fazla bir gün kalmalı. Bazen bir günden daha erken kısa sürede bir iki saatte de değiştireceğimiz zamanlar olabilir. Enfekte bir alana girdiğimizi hissedersek veya maskemizin bulaştırıcı olduğunu artık hissedersek veya yapısının bozulduğunu hissedersek mutlaka daha erken zamanda da maskemizi çıkarıp yeni bir maskeyle değiştirmemiz gerekir. Maskemizi çıkardıktan sonra da kesinlikle çöpe atmamız lazım. Maskemizi eğer geçici süre yemek yerken veya su içerken çıkarıyorsak her tarafına dokunmadan sadece şu üst kısmını telinden dokunarak kapatmamız lazım. Ve şu şekilde tutmamız ve temiz, kirlenmemiş bir yere koymamız lazım kısa bir süreliğine. Maskeye çok dikkat etmeleri, maskeyi hiç çıkarmamalarını tavsiye ediyorum. Aynı zamanda maskeyi çıkarmamak bu aylarda başlayacak olan çeşitli grip ve diğer rahatsızlıkların da çok kolaylıkla önüne geçecektir. Eğer biz maskeyi çıkarmazsak inanın hem Covid'le mücadelemiz çok daha kolay olacaktır hem de diğer hastalıklarla mücadelemiz beklediğimizden çok çok daha kolay olacaktır. Ama bir tek şart var, maskeyi çıkarılmaması gerekiyor. Onun için ben bütün vatandaşlarımızın maskeye, temizliğe ve mesafeye tekrar dikkat etmesini, özellikle maske kullanımının bir günden fazla olmamasını ve mutlaka ve mutlaka maskenin doğru takılıp doğru çıkarılmasını, ellerin mutlaka iyice yıkanmasını bütün vatandaşlarımıza şiddetle öneriyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.